Evet, zemin kan kırmızı al, ay yıldızı ak, o asil, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Sağ kolu gibi davranan pehlivanımız Mehmet Pehlivan'a, Tamer Ceylan'a, Abbas Bozkurt'a ve Necdet Uçar'a da teşekkür mahiyetinde kocaman bir alkış istiyorum.
Gerçekten çok e, coşkulu e, Çanakkale'li, e, Kepezli, komşu ilçelerden, köylerden, komşu köy ilçe, illerden gelen e, inanılmaz bir e, kalabalık var.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hemşerilerimiz bugün e, bu e, güzel güreşleri izliyorlar. Gerçekten e, Kırkpınar'ın en kıymetli baş pehlivanları e, ve ülkenin şu anda en başarılı, en formda e, baş pehlivanları e, Kepez e, Arena'da. O anlamda bizlere bugünü e, bu e, güzel organizasyonu hazırlayan arkadaşlarımız e, Necdet Uçar ve Abbas Bozkurt Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım. Bir de güreş ağamız sevgili Lokman Eviş e, günlerdir hummalı çalışıyorlardı. E, ve bugün bu e, güzel organizasyonu, çalışmanın meyvelerini aldık. Ve güreşseverler de büyük ilgi gösterdiler.
Bülent Hocam hemen gel böyle.
Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, ülkenin az önce de ifade ettiğim gibi en kıymetli pehlivanları bugün Kepez Meydanı'nda. Çok güzel güreşler oluyor. E, ve burada e, bu güreş severleri misafir etmenin mutluluğunu ve onurunu yaşıyorum. Şunu belirtmek isterim özellikle. Her zaman söylüyorum. E, bu güreşler bize muhtarlık dönemimizden e, miras.
Onun da bir hatırasını anlatır mısın?
Onun, onun hatırasını e, şöyle anlatayım. E, Kepez bin dokuz yüz doksan iki yılında belediye oldu. Onun öncesinde muhtarlık olduğu dönemde, muhtarlık döneminde e, dedelerimiz, e, dayılarımız, amcalarımız, muhtar ve muhtarlarımız ve ihtiyar heyetleri o zaman reklamın olmadığı, sponsorların olmadığı dönemlerde bu güreşleri e, düzenliyorlardı.
Evet değerli güreşseverler, elli üçüncü geleneksel Kepez Belediyesi Yağlı Pehlivan Güreşleri baş pehlivanlık birinci tur salavatlamaları başlıyor. Tarihi Kırkpınar'a adını altın harflerle yazdıran cazgırlık anlamında ustaların ustası Şükrü Kayabaş burada.
Hakikaten bugün işin kolayı. Belediye bütçelerinden para aktararak bu güreşleri gerçekleştirmek kolay.
Her zaman bana böyle bir nasihat verdi.
Ama onlar o zaman reklamın ve sponsorun olmadığı dönemlerde köy halkının e, efendim e, imecesiyle bu güreşleri e, düzenliyorlardı.
Dedi ki cazgır Eminger, dibi görünmeyen suya dalma, baş pehlivanlara da şöyle kuvvetli bir alkış gelmezse onları salma dedi.
elli üç Üçüncü güreşi düzenliyoruz. Düşünün, e, gerçekten tarihi geleneksel e, güreşler bunlar.
Evet.
Yani o dönemlerde o zorlukları yaşayan o e, büyüklerimizi buradan rahmetle, e, saygıyla anıyoruz.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Menderes Salım Pehlivanı Ali Altun, Antalya Döşemealtı.
Geleneksel üç üç yıl üst üste kazanan e, pehlivanımız e, altın kemeri alıyor.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor.
Ağam Orhan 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 Okullu e, sahibi.
Bugün burada Kaya Yapı İnşaatlar sahibi iş adamı Şahin Kaya adına güreş yapıyor.
Bir de ayrıca da geleneksel A üç yıl üst üste ağalık yaparsa o da bir e, altın e, altın kemer
Özkan Yılmaz, Samsun.
Antalya Devlet Karayolları'nda güreş yapıyor.
e, kazanıyor. Bugün e, ağamız e, Sayın Osman Eviç e, Kepez Güreşi'nde üç
Ramazan Bircan, Antalya Kumluca.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreşiyor.
üst üste ağalık gerçekleştirdiği için de e, tarafından altın kemerle e, ödüllendiriliyor.
Yine bugün burada Biga İlçe Başkanımız Sayın Salih Altınkaya adına güreşiyor.
Biraz sonra inşallah gururla e, kendisine altın kemerini de teslim edeceğiz. Ben Ataspor'una Lokman Bey'in verdiği destek için de ayrıca kendisine de maddi manevi büyük bir organizasyonu yüklendi.
iki bin altı yılı tarihi Kırkpınar Başpehlivanı Osman Aynur, Antalya Serik. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın
Teşekkür ediyorum kendisine de.
Teşekkür duygularınızı alalım.
yine bugün burada İstanbul Çatalcalı iş adamı Sayın Eyüp Duran adına güreşiyor.
Bir organizasyon baş mimarı Kepez Belediye Başkanı Birol Aslan'la yol yürümekten çok mutluyuz. İlk temellerine biz Birol Aslan'la başkanımızla başladık.
Menderes Saltık Manisa.
Daha sonra da meclis üyelerimiz Necdet Bey ve Abbas Bey'le devam ettik.
İstanbul Şile Belediye Başkanımız Sayın Özgür Kabadayı adına güreşiyor.
Böyle büyük bir organizasyonda yer almaktan çok gururluyum. Üstüme ne düşüyorsa her zaman başkanımın yanındayım.
Necip Yıldırım, İstanbul Şile.
Şimdiden bütün güreşen pehlivanlarımıza, misafirlerimize, dostlarımıza geldikleri için hoş geldiniz diyorum.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreşiyor.
İyi seyirler.
Başaltı pehlivanları, büyük orta başaltı pehlivanları çok acele. Kura çekim yeri için cetvel hakemleri, küçük orta küçük boy galipleri selavatlanmak üzere er meydanına.